Kafa Topu 2'nin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, en çok ödül aldığımız videolardan birisi bu video olacak. Büyük bir ödülümüz yok fakat bol ödülümüz var arkadaşlar. Yani neler olacak bu ödüller? Öncelikle hediye kutusunda olan ödüllerimiz var. Sonrasında sezon biletindeki bütün ödülleri alacağız. Bayağı da ödülümüz var açıkçası. Onun dışında kariyerde bir sürü ödülümüz var. Yani kariyer maçlarını ben atacağım fakat maç kısımlarını size göstermeyeceğim. Çünkü video çok uzar yoksa. O yüzden sadece ödüllerin alınışını sizlere göstereceğim. Bol ödüllü bir videoya hemen başlayalım. Öncelikle iki tane yetenek paketimiz var. Hızlıca yetenek paketlerimizi açalım. Neden bu kadar çok ödülü bu videoda alıyorum diye soracak olursanız, biliyorsunuz şu anda sezon pasımız aktif arkadaşlar. Sezon pasımız aktif olduğu için kart bonusu alıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi kart paketi bonusu %3 burada var. Üstü lig %2 de burada var. Bir de üstüne Elmas Lig'deki bir takımda olunca yani paketlerden alabileceğimiz maksimum kart miktarlarını alıyoruz. Ben de dedim bunu değerlendireyim. Buna özel güzel bir video çekmek istedim. O şekilde hızlıca paketlerimizi almaya devam ediyoruz. Yani mesela örnek olarak yeteneklerimiz fullendi. Evet. Yeteneklerimiz video içerisinde fullendi arkadaşlar. Normalde 7 kart almamız gerekirken 1 kart aldık. O şekilde yetenekleri şimdi ben nasıl yapsam birkaç yetenek satalım arkadaşlar. Öncelikle kullanmadığımız karakterlerden birkaç yetenek satsak çok daha iyi olacak. Fakat buradan satamıyoruz değil mi? Mecbur olaraktan şuraya gireceğiz. Ben yetenekleri satıp hemen geliyorum. Yani yetenek paketlerimiz boşa gitmesin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biraz yetenek sattım ve tekrardan geldim. Gelen kutusundaki ödüllerimizi zaten almıştık. Şimdi sezon bileti kısmındaki ödüllerimizi tek tek almaya başlayalım arkadaşlar. Bayağı da bir ödülümüz var. Enerji içeceği, 150 elmas, 150 menajer parası, sıradan paket. Evet, artık yetenek almaya başlayacağız. Yani yetenekleri satmak büyük önem arz ediyor arkadaşlar. Yani güzel miktarlarda elmas almış olabiliyoruz. Yani zaten sezon pasla birlikte çok iyi miktarlarda elmas kastım diyebilirim arkadaşlar. Yani 8 tane ultra paket, 6 tane mega paket açmıştık en sonki videomuzda. Yani en sonki miydi, bir önceki miydi tam hatırlayamıyorum.
O şekilde zaten o paketlerden bayağı bir elmas aldık. Onun dışında buradaki paketlerden de güzel miktarlarda elmas alıyoruz. Karakter paketi nadiri de açtık. Birinci seviye paketi. Birinci seviyede full olmayan hangi karakter vardı? Evet, Altın Miğfer vardı. Onun dışındaki birinci seviye karakterlerin hemen hemen hepsi fulldü diye hatırlıyorum. Evet, yetenek paketlerinden artık kart alabiliriz. O yüzden hızlıca açalım yetenek paketimizi. Robotnik'e 7 tane kart. Robotnik'in kartlarını satmıştım genel olarak. Bir de arkadaşlar diğer bir ödül kaynağımız da burası olacak. Birazdan burayı da açacağız. Yani bu video tamamen ödül alma videosu oluyor diyebilirim. Onun dışında şöyle sol taraflardan tekrardan devam edelim. Şans kartı %200 ve şans kartı %5000. Bu da çok güzel diyebiliriz. Yani bir karakteri kesin olarak geçirmek için %10.000 şans kartı gerekiyor. %5000, %50, %50 diyebilirim. Yani kesin olmasa da geçme miktarı güzel diyebilirim. Yani bazı zamanlar %10.000'de bile geçmediği oluyor arkadaşlar. Yani tamamen şansa kalmış bir durum. O şekilde 10. seviye paketimizi de açtık. 26 elmas ve çılgın zombiye kart. Efsanevi karakter paketini de, pardon, karakter paketi efsanevi de şimdi açıyoruz. Aslan Savaşçı'ya kart aldık. İkinci karakter paketi efsanevimizi de hemen açıyoruz. Yine Aslan Savaşçı'ya kart verdi. Kostüm paketimizi açıyoruz. Evet, elmasımız cidden çağ atlıyor arkadaşlar. Yani en son kaç bin? 13.475 elmasımız var. Gayet güzel diyebilirim. Şu sezon pastan sonra da ultra paket açabiliriz sizlerle birlikte. O şekilde. Evet, nadir paketimizi de açtık. Ronin'e 4 yıldızlı yetenek geldi. Bu zaten bizde yok muydu ya? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Nereden geldi ben de bilmiyorum. Yine açmaya devam edelim. Yani az önce yetenek sattım fakat Ronin'in hiçbir yeteneğini satmadım. O şekilde. Neyse bakalım, açmaya devam ediyoruz. Hızlıca efsanevi paketten yine 25 kartımızı alıyoruz. Hızlı bu diye kartları aldık. Yetenek kartları, onun dışında bir sürü farklı karakterlere kart aldık. İkinci efsanevi paketimizi hemen açıyoruz. Yine hızlı bu diye kart geldi. Yetenekleri yeteri kadar satmadım sanırsam. O yüzden fullenebilir tekrardan. Yani şimdi 20 Joker kartı var. Buna özel farklı bir video yapmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü 20 tane 20 Joker kartı. Yani bu da demek oluyor ki 400 tane Joker kartı oluyor. Aynı şekilde 30 çarpı 30'dan 900 Joker kartı olması gerekiyor diye düşünüyorum. Hani onu tam bilmiyorum. Bir sonraki videomuzda Onu yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. O şekilde %7500 şans kartı, %500 şans kartı, güzel miktarlarda da şans kartı aldık diyebiliriz bu sezon pas sayesinde. Şimdi yetenek paketinden kaç kart alacağız? Fullendi mi? Güzel. Fullenmemiş hala da. Siyah inciye kart aldık. Hızlı bu dillere kart aldık. 30. seviye paketi seni de hızlıca şöyle bir açalım. El Nino'ya ve Altın Miğfer'e kart. El Nino elmasa dönüşüyor tabii ki. 500 zümrüt, bu da gayet iyi oldu. 10 zümrüt de buradan. Efsanevi karakter paketi. Evet, sezon pastaki ödüllerimiz yavaş yavaş azalıyor. Aslan Savaşçı. Efsanevi paket. Son ödülümüz sanırsam bu da. Onu da hızlıca açıyoruz. Evet, sezon pas içerisindeki ödüllerimiz bitti diyebiliriz. Bunun dışında herhalde başka bir ödülümüz yok. Yani 6 kat puan kaldı. Bunu puan etkinliğinde kullanacağım. Onun dışında işte Joker kartları kaldı. Onları da ona özel bir video yaptığımda kullanacağım. O şekilde elmasımız 13.749 olmuş arkadaşlar. Şimdi görevlerde şu ödülleri hızlıca alalım sizlerle birlikte. Geriye 2 tane maç kazanma görevimiz kalmış. Hemen ben onu yapıp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sezonda 2 tane maçı atıp tekrardan geldim. Şimdi gidip günlük görevlerdeki büyük ödülümüzü alabiliriz. 10.000 altın sezonda 9 maç yaptan aldık. Büyük ödülümüzü de hemen toplayalım. Efsanevi paket ilk başta 25 tane kart hızlıca açıyoruz. Ve evet, Boğa'ya kart almışız. Ajan 7'ye, Kızılgöz'e, Sibercek'e, Lucas'a. Yani efsane bir paketten güzel kartlar alabiliyoruz artık. 30 elmas aldık. 25'te menajer parası aldık arkadaşlar. Şimdi yapmadığımız ne kaldı? Yapmadığımız kariyer görevleri kaldı arkadaşlar. Dediğim gibi kariyer görevlerinde sadece ödüllerin alınmasını göstereceğim sizlere. Yani bu video bayağı bir ödüllü video oluyor arkadaşlar. Kilit noktasına kadar bütün ödülleri hızlıca alalım. Hemen ilk kariyer maçıyla başlıyorum ben. Evet, bir ödül de günlük giriş etkinliğinden var. Bu video ödül videosu olduğu için buna da yer vermek istedim. Hızlıca kostüm paketimizi açtık. Kariyer maçına devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kariyere girmeden bir ödül alma yeri daha vardı. Bunu unutmuşum. Reklam izlemeden de bir efsanevi paket arkadaşlar. Bunu da hızlıca açıyoruz. Ve kariyer için ödül almak için kariyer maçımızı hemen atmaya başlıyoruz. Bu sefer herhalde daha durdurmayacağım videoyu. Kariyer maçlarına başlıyoruz şimdi. Evet, ilk kariyer maçımızı kazandık ve hemen efsanevi paket ödülümüzü alalım arkadaşlar.
Ben efsane bir paketi açarken yanlışlıkla maça başla dedim. Efsane bir paketi de açamadık. Garip olaylar döndü. Şöyle bir çıkalım, tekrar girelim. Zaten kariyer biletimiz bol. Sıkıntı değil. Evet. Neden böyle oldu anlayamadım. Oyunu bir kapatıp açayım, belki gelir efsane bir paketimiz. Evet, oyunu kapatıp açtım fakat gelmedi. Buraya bakalım, burada var mıymış? Burada da yokmuş. Aa, bu arada buradan da bir ödül alınabilecek bir yer. Sıradan paket. Hızlıca seni alalım. Yani herhalde ödül alınabilecek her yerden ödüllerimizi aldık arkadaşlar. Yani efsane bir paket büyük ihtimalle gelmiştir. Yani çıkan kartlar gelmiştir. Fakat açma animasyonunu gösteremedi bize. Yanlışlıkla maça başla dediğim için şimdi kariyer maçlarına tekrardan devam ediyoruz.
Etmekti. Kız kardeşleri Margaret, Letizia ve Carolina'ya özel ödenekler tahsis.
Evet arkadaşlar, son kariyer maçımızı da kazandık ve 80 zümrütü aldık. Kariyerde artık kilit noktasına geldik. Daha fazla maç atamıyoruz. Evet, bu videoda bayağı bir ödül açtık. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.